Merhabalar arkadaşlar. Bugün Hay Day'ı yükledik. Hemen animasyonları geçiyoruz arkadaşlar. Ki rahatça sizinle gelişip oynayabilelim. Açılmasını bekliyoruz şu an. O yüzden yani sessizim. Sonra zaten direktman gelişmeye başlayacağız. Daha önceden bir hesabım vardı, o yüzden oynayabiliyorum. Yepyeni bir hesap da açabilirim. Eski hesabımı da alabilirim. Sence hangisi? Yorumlara yaz. Çoğunlukla yoruma eski hesap yazıldı. O yüzden yani eski hesaba geri geçeceğim. Zaten bir tane yorum geliyor. on sekiz bir hesabım var zaten. Hı. Onayla yazalım direktman. Eski hesabımıza da bomba gibi bir giriş yapıyoruz hemen. Yeni etkinlik başlamış. Domuzcuklar burada. Domuzcuklar. Sizden alalım biraz pastırma domuzcuklar. Arkadaşlar bazılarını besleyeceğim çünkü bazılarının da kilo vermesi lazım yani. Yem olmuş kaç bin lira. O mantıktan da düşünün arkadaşlar. Hemen buğdayları yontuyoruz. Bili bili tavuklarımız, can tavuklarımız, yumurta kaynağımız. Bili bililerim benim. İneklerim aç, onları takmayın. Yani ayrı olarak yem alacağız zaten, iki bin liramız var. Bugün adayı bayağı fazla bir ay ada, aha pardon. Ada demişim, şey yaptım da. Ada demişim. Bugün bayağı büyüteceğiz zaten arkadaşlar. Hemen şöyle kıralım. Arkadaşlar hemen burayı böyle kırmamı mı ee, ya da soru sormayacağım. <laughs> Direkt ben buradan yol açıp bunları mı taşımamı istersiniz? Yoksa bunları buraya mı taşımamı? Bence bunları oraya taşısam daha iyi olur arkadaşlar. Bu arada eğer beni Brawl Stars'tan da eklemek istiyorsanız yorumlara, eğer yorumlarda istenirse I D'mi de koyabilirim. Yani nasıl olsa sizin isteğinize bağlı. Götüremiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar mecbur öyle koyacağız. Hemen götürelim şunu şöyle arkadaşlar. Götüremiyoruz arkadaşlar.
Bir de benim çok sevdiğim bir Greg'im var. Hep ücretsiz eşyalar veriyor. Canım Greg'im benim. Hop beleş beleş beleş. Ambar doldu arkadaşlar. Maalesef. Ambar doldu, o yüzden ücretsiz şeyler de alamıyoruz. Hemen ekin ekelim biraz. Ekin ekelim, ambar doysun. Açsan, kay ka açsan karnın doysun diyorum ve ambarın da yerine böyle ufak bir yerden açıyorum hemen. Hop. Bombalar her şey. Hop, burada biri daha var. Hiçbir şey satmamış. Hiçbir şey satmamış. Bu da benim yan hesabım değil tabii ki. Bu dünyanın birincisinin hesabı. Bende ne arar bu? Zaten bir tane hesabım var. O da bu. Çok da oynamıyorum zaten. Hadi bakalım, inşallah jackpot çıkar da dört yüz liramızı alırız. üç tane bamba çıktı. Ay, bambu çıktı. Bamba demişim, özür dilerim. Hemen şu ablayla da ilgilenelim. Hayır. Hayır. İstemiyordum da zaten. Bu arada ben on bir seviye olmam için bunlardan yapmam gerekiyor. Bir tane krema bulmamız lazım. Bir tanecik kremacık sadece. Dur bakayım, bir daha bir shop'a bakayım bakayım. Bir tane krema elli lira. Ya bir tık kazık ama yani yine de takipçim zaten galiba. Önemli bir takipçi, yoksa neden beni eksin ki hayalim. Hop, bir tane mamacık verelim hemen sana domuzcuk. Artık para var bizde. <laughs> Neden yumurta toplamıyorum? Yumurta toplayınca aç oluyorlar. Boşuna buğday neden verelim? Ben bir yerden yem almıştım da tavuk yemi miydi acaba arkadaşlar? Onu bilmiyorum. Hemen Suzan'ın dükkan... Ay, Suzan demişim arkadaşlar. Suz... Sus... Sus... Neyse arkadaşlar, direkt ben ablamızın dükkanına şöyle bir güzel bir posta. İnşallah hayrını görür ablamız. Oha, dayım buğday istermiş benden. Tabi albayım. Ambarda yerde açıldı arkadaşlar. Mükemmel oldu bu bizim için. Vallahi gelişe gelişe daha çok izlersiniz bu arada. Videoma like, like atabilirsiniz. Abone de olabilirsiniz.
Ee, e, aa arkadaşlar yeni pastırma açılmış. Civciv pasta açıldı. Ay ne civciv pası? Bir şey pasta açıldı da. Farm pass tabii ki. Farm pass. Pas yoluna gittik. yüz elli ekin hasat et. Bunlar benim için basit arkadaşlar. Hemen şipşak yapalım şunları bir. Kesmeyeceğim ki yaptığımı siz de görün. Yani ben asla böyle yalan yapmam. Her şeyi gözünüzün önünde yapacağım ki takipçilerim de yani siz de bilin. Böylece daha iyi olur yani. Ay, şey lazım ya. Kesme şeyi neydi ya ismi? Bilmiyorum da ismini. O kesme şeyinden almamız lazım. Aa, arkadaşlar testere lazımmış. Olan birinden alacağız artık. Yanlış yere koyduk arkadaşlar. Bu arada on bir seviye olduk yani, bir like'ınızı alırım buradan da. Gözünüzün önünde on bir seviye olmak büyük başarı arkadaşlar. Bir like atarsanız çok sevinirim. Çok fazla like istemeyeceğim. O zaman like videosu olur. Highlight videosu olmaz. O yüzden hemen hemen böyle oynayarak, konuşarak bir tane sandık bulduk ama üç taş arkadaşlar. üç taşı nereden bulalım biz? Hemen bulalım. Bulmaya çalışalım. Ee, arkadaşlar buğdayım bitti. <laughs> Ne komik ya. Farm Pass hedefini bilerek tamamladım, daha iyi çünkü. Hadi biraz daha ilerle yavrucağım ve dört yüz on tane şey aldım. Pası alamıyoruz galiba. <laughs> Ee, amacımız güzel verenler, yani zor görevler de en fazlası seksen beş. Yem değirmeni ile iki ürün üretmeye başla. Bir çiftlik ziyaretçisine ürün sat. Benim için kolay arkadaşlar bunlar. Bu ne? Tanıtımı izleyecek misin? Elmas veya T N T veya başka bir şey. Ben izlemeyeceğim. Ne gerek var zaman kaybına. Hemen şöyle bir domuzcuk. Domuzcuk yemi. Ek, ekim bitti arkadaşlar. Domuzcuk yemi de yapamıyoruz. Ben biraz hemen buğday nam nam yapalım. Hmm, buğday da satmıyorlar arkadaşlar. Biz yine de bir yerden buluruz arkadaşlar. Bize hiç sorun değil.
Bu arada kanalıma abone ol olmayı unutmayın. Yani buraya kadar izlediyseniz. Toplam dokuz dakika geçmiş. Çoğunuz hı, bu kadar uzun izlemez ama ufak bir gelirseniz like'ınızı alırım. Bu arada on dakika gibi videoyu kapatacağım. Ben biraz gelişip öyle part iki atacağım. Neredeyse on dakika oldu şu an. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın. Part iki birazdan gelir, çok uzun çok uzun video olmasın diye böyle yapıyorum. Sonra izlenmez çünkü. Hay Day'dan bir iki shorts da atarım. P U B G'de yaptığım gibi zaten o P U B G videolarını izlediğiniz teşekkür ederim. O zaman kendinize iyi bakın. İyi akşamlar. İkinci Hay Day videomu beklemek üzere. Hoşçakalın.